Evet, Motorcu programından herkese iyi akşamlar. Motul'ün Shine and Go ürününün çekilişini yapıyoruz. Burada kayıtta kameralarımız var. Şu anda da canlı yayındayız. Önceden hazırladığımız katılımcı listemizi buradan kopyalıyoruz. Bu böyle çekiliş yap diye bir site var. Bu çekiliş yap sitesine pasladık. Evet, çekilişi yaptığımız zaman bir kişiyi seçecek. Tabii biz bir de yedek talihli koyalım bir kişi. Bir hafta içinde bize biri başvurmazsa bu yedek talihliyi seçelim. Tabii adil olsun diye böyle internetten yapıyoruz bu çekilişi. İçinde yakın tanıdığım arkadaşlarım da var. O yüzden böyle canlı yayın yapma isteği duyduk. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Çekilişimizi yapıyoruz. Motul Shine and Go gidiyor. Çekiliş yap. Evet. Emrah Burçer. Yedek talihlimiz. Onay Misli asıl talihlimiz. Evet, canlı yayında görebilirsiniz. Asıl talihlimiz Onay Misli, yedek talihlimiz Emrah Burçer. Çekilişin ilan adresi de buradaymış. Evet, başka ürünlerde şansınızı deneyin yine. Böyle şeyler yapmaya devam edeceğiz sizler için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.